Haluk ne yapıyorsun?
Oh.
Ne yapıyorsun?
Acıktım.
Kapat, kapat. Soğuyacak, kapat. Meltem Hanım, ben Zeynep'in yemeğini götürüyorum.
Tabii tabii. Götür, o hiç bizi beklemesin, yesin bir an önce.
Ben niye bekliyorum?
Bak misafirler gelecek çünkü hep beraber yiyeceğiz. Ne demek niye bekliyorum? Tabii ki bekleyeceksin. O çocuk yani beklemeyecek.
Meltem, bana da şöyle küçük bir tabak yapsan şunlardan şöyle içeride ben böyle lap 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 götürsem ha.
Efendim? Haluk'cum gördüğün gibi her şey tabaklara servis edildi ve buradan en ufak bir şey alamam çünkü bozulur.
Açım diyorum ya.
Tamam yiyeceksin biraz sonra Haluk. Bak senin en sevdiğin yemekleri yaptım. Ay bak inci. Hayır. Sakın mahvederim seni. Sakın. Emine. Sakın. Ha, sakın. Gel. Gel, gel, gel. Şuraya gel.
Ne tamam buradayız işte.
Gurme beyler geldi.
Efendim merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba.
Haluk Bey, isterseniz kendimizi tanıtalım size. Ben Celal Erpat.
Ben Gurme Canlar.
Ben Ender Mutfak'ta.
Efendim gördüğünüz gibi ben de yemekle bitmez.
Ben de Emine her yerde, Haluk koltukta, Meltem kuaförde.
Emine espri yapmasa.
Buyurun, buyurun, lütfen, buyurun. <clears throat> Koltuklara buyurun.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Ay bizi şereflendirdiniz. Yani ne kadar mutlu olduk geldiğinizi anlatamam.
Ne demek efendim, o şeref bize ait.
Bizim için de çok ilginç bir içerik olacak Meltem Hanım.
İlginç içerik bulmak Meltem Hanım'ın işi, yemekle bitmez bey. Dolapta pekmez, yala yala bitmez.
Emine.
Vallahi harika bir gece bizi bekliyor. Değil mi Celal abi?
Aynen öyle Ender. Bugüne kadar hep restoranlara gidip çekim yapmıştık. Bugün ilk defa tanımadığımız birinin evine geldik. Burada çekim yapacağız.
Evet. Meltem zaten böyle hiç kimsenin aklına gelmeyen şeyleri böyle akıl eder.
Yalnız sofra çok lezzetli gözüküyor. Haluk Bey çok şanslısınız. Anlaşılan çok yetenekli bir eşiniz var.
Evet, öyledir, öyledir. Sofraya geçelim.
<clears throat> Haluk'cum çaylarımız bitti.
Bakacağız bakalım yemekler lezzetli mi?
Yani umarım beğenirsiniz. Ben elimden geleni yaptım. Bu arada ben kamerayı kurdum. Siz yemeklerin tadına bakarken sabit bir kamera sürekli görüntü alacak.
Aa, ben de çekeceğim.
Tabii tabii.
Cep telefonumla. Beğenene zoom gireceğim. Beğenmeyeni de çekmeyeceğim. Şimdiden söyleyeyim ben.
<laughs> Emineciğim, ben herkesin beğeneceğini düşünüyorum. Beğenmeyen kimse olmayacak inşallah. Ben bütün bu videoları montajı bittikten sonra gönderirim. Siz de belki hesaplarınızda paylaşırsınız.
Tabii ki. Tabii.
Artık sofraya geçelim.
Tabii geçelim. Haluk Bey acıktı galiba.
Vallahi ben de acıktım.
Abi daha yeni yemek yedik. Ne zaman acıktık?
Evet. <laughs> Buyurun, buyurun, buyurun. Lütfen. Haluk.
Ne?
Önce bizim çekim yapmamız gerekiyor Haluk Bey.
Nasıl yani? Meltem'in orada kamerası var hani böyle çekiyor ya olduğu gibi hani.
O bizi kesmez.
O ne, keman mı?
Haluk Bey, öncesinde yemeklerin bu hali bozulmadan çekim yapmamız gerekiyor.
Siz çekim yaparken ben böyle ucundan bir parça alıp yesem böyle.
Vallahi Haluk Bey siz bilirsiniz ama o zaman biz o inciyi değerlendirmeye alamayız maalesef.
Yok Haluk sakın. Lütfen bak ben o incik için bu kadar uğraştım lütfen ya. Kaç saat fırında pişti lütfen değerlendirmeyelim Haluk.
Siz yemek yerseniz olmaz Haluk Bey. Yemeklerin görsellerinin bozulmaması lazım. Ama merak etmeyin, çok kısa sürecek.
İnşallah.
O zaman ben başlıyorum çekime arkadaşlar. Siz bana ışık tutun.
Tamam.
Şunu açayım ben Mehmet istersen. Şöyle.
Onu tam bence açarken çekelim.
Değil mi öyle?
Mehmet Işık iyi mi?
Işık şu an iyi Celal abi.
Hazır mısın? Önce sen mi çekiyorsun?
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Tamam, hadi.
Celal abi neredeyiz?
Mehmet, Meltem Hanım'la Haluk Bey'in evine geldik.
Vallahi Celal abi yemekler çok güzel gözüküyor.
Bu masa çok güzel gerçekten.
Evet Ender sen ne diyorsun?
Vallahi benim gözüm şu incikte kaldı. Et yani sonuçta.
Vallahi
Sen eti seversin.
incik,
Abi yaprak sarmasına bakın.
Anlaşalım isterseniz. O taraf sizin olsun, bu taraf benim olsun.
yaprak sarması efsane gözüküyor ya. Ne diyorsun Mehmet?
Abi yaprak sarmaları parmağım kadar.
Senin parmak biraz kalın gerçi ama. Vallahi mantı. Hele baksana portakal soslu kereviz bile var zeytinyağlı ya. Vallahi inanılmaz gözüküyor.
Ender yemez onu, sebze yemedi ya.
Yok, ben bu taraftayım.
Vallahi Meltem Hanım elinize sağlık. O perde pilavı da varmış.
Perde pilavı da var.
İç pilav var yalnız onun içinde.
Şuna biraz zoom alsanız da ışığı biraz yukarıdan verin.
Değil mi böyle?
Vallahi çok güzel.
Çok güzel görünüyor perde pilavı.
Meltem Hanım elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Vallahi çok güzel gözüküyor. Bakalım tadına bakacağız birazdan. Şuna biraz bir de zoom gireyim bir saniye. Şuradaki renkler inanılmaz ya. Bakar mısınız? Evet artık videoyu bitirelim. Vay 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 vay.
Yavaş yavaş kapatıyorum ben.
Tamam kestik.
Hadi afiyet olsun.
Haluk Bey bir dakika.
Bir dakika bir dakika.
Daha dik çekeceğiz. Bitmedi.
İşimiz bitmedi de Haluk Bey.
Kamerayı şey yapacaklar dik dik.
Ben ayarlayayım hemen.
Evet arkadaşlar, başlayalım.
Hazır mısınız?
Kaldırıyorum.
Tekrar.
Celal abi neredeyiz?
Meltem Hanım'la Haluk Bey'in evindeyiz Mehmet. Meltem Hanım çok güzel yemekler yapmış.
Vallahi İnciyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Kuzu incik.
Mehmet ne diyorsun Mehmet?
Harika, harika.
Favori yemeğim burada. Yaprak sarması. Hem de zeytinyağlı.
Bırak sarması. O zaman perde pilavı da Ender'in olsun.
Biraz önce şey yapamadım. Aslında portakal soslu ayvalı kereviz.
Ayva çok yakışır kerevize.
Oo evet, güzel olur.
Elinize sağlık.
Tam da ayvanın zamanı şimdi.
Evet.
Şunu da alalım.
Onu da çek sen.
Kestik. Tamamdır.
Hah, artık yiyebiliriz. Afiyet olsun.
Hayır hayır.
Ya durun, durun, durun. Hayır. Fotoğraf çekeceğiz de Haluk Bey. Masayı komple alacağız bütün yemekleri yan yana.
Haluk sen bir parça ekmek at ağzına istersen.
Işıklar tamam.
Haluk Bey, konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Öğrenebilir miyiz acaba?
Bir şey düşünemiyorum. Açlıktan bir şey düşünemiyorum.
Aa Haluk'cum ama şimdi bak bütün kameralar böyle seni çekiyor. Şey yaparken söylediklerine dikkat etsen mi acaba?
Evet. Haluk Bey'e şimdilik pas geçiyoruz ve duygu ve düşüncelerini öğrenmek üzere Meltem Hanım'ın yanına geliyoruz.
Ben tabii çok heyecanlıyım. Yani Türkiye'nin en ünlü gurmeleri şu anda bizim evimizde Meltem Haluk Çetinoğlu kanalına misafir oldu. Üstüne üstlük de benim kendi ellerimle pişirdiğim yemekleri tatmak üzere şu anda da fotoğraflıyorlar. Gurur duyuyorum, gurur duyuyorum.
Evet. Tekrardan Haluk Bey'in yanındayız.
Emine çek şu kamerayı. Her yer kamera.
Haluk,
Yani kendi evimde ne yemek yiyebiliyorum ne doğru düzgün konuşabiliyorum. Çek şunu, çek şunu git.
Haluk, ekmek.
Ne ekmeği ya? Bu kadar güzel yemek var, ben ekmek mi yiyeceğim?
Onu da yiyeceksin canım bastırsın önden.
Haluk Bey sabırsızlanıyor yemek için ama maalesef biraz daha beklemeniz gerekecek.
Tamam.
O zaman ben başlıyorum arkadaşlar.
Dur.
Peki Ender.
Şimdi bunu kim tutacak bana?
Ender koy istersen.
Ey Haluk size yardımcı olur. Haluk tutar, tutar değil mi Haluk'cum? Tutun Haluk.
Haluk Bey yardımcı olur musunuz?
Buyurun Haluk Bey. Rica etsin.
Ender yakından başlasana.
Ben güzel bir yakın video çekiyorum.
Ender şu maşayı alayım mı?
İyi oluyor abi ya.
Başla evet, daha iyi olur.
Bir ışığı kaydırabilir misin biraz?
Biraz yukarıdan ister misin?
Biraz daha açık.
Daha yakından abi. Buraya doğru gel biraz.
Yalnız incik muhteşem görünüyor.
Evet.
Ne yaptınız siz Meltem Hanım öyle ya?
Çok özel bir sosum var. O sosla uzun bir süre fırında pişiyor ki ben et yemem. Ama eşim Haluk çok beğeniyor bu tarifi.
Ben et yerim.
<laughs>
Ben de yerim de yiyemiyorum.
Haluk'cum.
Ender bak, portakallı kereviz var burada, zeytinyağlı, sen seversin.
Ayvalı.
Ben onu almayayım ya. Ben şu inceye takıldım, incikteyim ben.
Hadi peki o zaman. Hadi inciye yakın al o zaman bir daha.
Ben etçiyim biliyorsunuz arkadaşlar.
Olmazsa inciyi ben alayım, siz gerisini yiyin.
Olur öyle yapalım.
Tamam, güzel olur böyle.
Haluk Bey salata var yerseniz.
Salatanın çekimi bitti zaten.
Kestik arkadaşlar.
Ah, hadi afiyet olsun.
Haluk Bey, herhalde daha öğrenemediniz.
Bir dakika.
Dik varsa. Dik çekiyorum arkadaşlar.
Hadi Mehmet ışık ver.
Biraz yukarıdan alalım.
Ben şuradan vereyim, sen yukarıdan ver.
Ben yine her zaman olduğu gibi etteyim. İncikten gidiyorum.
Vallahi bak 6 saat fırında patatesler ne hale gelmiş görüyor musun?
Allah'ım inciklerin güzelliğine bak. 6 saat pişmiş bunlar fırında Mehmet.
Evet abi.
Mehmet. Ön kol mu arka but mu bu? Sen anlarsın.
Arka but abi. Hepsi etli etli.
Ne güzel.
Tamam mı abi? Hadi yiyelim artık. Ben çektim nasıl olsa.
Ah Ender ah.
Ender'cim sabırsızlanma. Daha devam ediyoruz. Bak burada çok çok renkli nefis bir salata var.
Abi bir saat oldu ya. Tamam da ben çektim, sana vereyim abi.
Üzerine güzel bir zeytinyağı, sirke limon harika olur. Şahane bir sarma var. Kalem gibi sarılmış. Gerçekten çok güzel. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Burada harika bir kereviz var. Zeytinyağlı, portakal soslu.
Celal abi nasıl da belli. Ekmek ayvası oldu.
Evet. Ve ekmek ayvalı.
Şöyle kaldırayım mı abi?
Evet.
Ayva tam mevsimi bir de ya.
Of, harika gözüküyor. Bir fotoğraf alayım Mehmet. Sen öyle tut.
Hemen abi.
Bir daha. Mehmet biraz kaldır, biraz kaldır.
Şöyle kaldırayım abi hemen.
Fotoğraf alayım. Tamam, harika.
Tamam abi.
Tamam. Kestik.
Hah. Herkes böyle yan, dik, düz, müz çekti mi?
Çektik Haluk Bey. Hepsini tek tek çektik.
Çektik çektik.
E o zaman afiyet olsun.
Bir saniye Haluk Bey. Bir saniye bırakalım. Bir selfie yapacağız daha hep beraber.
Tabii tabii. Selfie'siz olmaz.
Evet olmaz.
Masayla beraber.
Haluk Bey'le Meltem Hanım da olsun ama selfie
Hepimiz şöyle bir karede.
Tabii tabii.
değil mi?
Tabii canım ya, şimdi siz kalkmışsınız, zahmet etmişsiniz, bizim eve kadar gelmişsiniz, yemeklerimi tek tek görüntülemişsiniz. Tadına bakacaksınız. Ben de hatır olsun diye bir fotoğraf isterim zaten, bir selfie isterim eğer sizin için de mahsur yoksa. Haluk'cum ayağa kalkar mısın canım?
Evet arkadaşlar.
Ender iyi mi? Alıyor mu bizi?
Haluk Bey böyle bakıp bir gülümseseniz. Buradayız. Çekiyorum. Süper.
İzin verirseniz bir tane de ben şey yapmak istiyorum.
Tabii ki Meltem Hanım.
Tabii ki ne demek.
Bir dakika.
Ne demek.
Şöyle hazırlayayım. Evet. Ah, ay bir şey oldu. Bir de heyecanlandım öyle. Şey yapamadım ben. Bir dakika.
Hazır mıyız?
Haluk bir dakika.
Ölüyoruz açlıktan ya.
Evet. Evet süper. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Buyurun, buyurun.
Aa, bir de ben bir tane normal çekeyim topluca.
Çok iyi fikir.
Normal.
Siz buyurun oturun, biz Haluk'la böyle arkanıza şey yapalım. Haluk'cum gel canım. Böyle şey yapalım biz.
Evet, böyle.
Çekiyorum.
Emine yemekler de görünsün.
Tabii tabii. Haluk Bey.
Çok gülümse.
Haluk Bey. Evet. Çektim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Ben serviste yardımcı olayım.
Artık yiyebilir miyiz?
Bir dakika. Tabletop'u unuttuk arkadaşlar.
Aa doğru doğru.
Tabii ya, çekmedim Mehmet.
Nasıl atladık ya?
Tabii tabletop masayı üstten masaya paralel
Abi yakınlaştıralım biraz.
Haluk'cum kapağı açarsan inciklerim güzel görünsün.
çekmemiz lazım. Kesinlikle.
Bunu şöyle mi koysam Mehmet, daha güzel olur.
Evet biraz daha, evet daha mantıklı.
Mehmet alıyor mu hepsini?
Yaklaştırayım mı?
Bir saniye.
Şöyle
Biraz yukarıdan.
Bir saniye.
şey yapayım ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.